Merhaba arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, hayırlı günler, hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Herkese sağlık, mutluluk, huzur getirsin arkadaşlar. İnşallah ülkemiz daha güzel, aydınlık, huzur, refah, demokrasi, hukuk dolu güzel günlerle uyanır önümüzdeki bayramlarda. Şimdi bayramın ikinci günü. Yani bizim çiftçimizin bayramı, seyranı yok. Yani üreticinin bayramı yok. Belki esnaf bayram yapar, bayramda kapatır ama çiftçi bayram diye çalışmazsa, gereğini yapmazsa bağında bahçesinde daha sonra hastalık oluyor bağ ve kurtaramıyor. Şimdi arkadaşlar size bağın durumunu göstereceğim. Çekmiştik ama geçen gün. Şimdi arkadaşlar dündü, pardon, dün bayramdı. Eşimin köyüne giderken bir uğramıştım. Yalnız dün bağ uyuzu, halk arasında sivil dediğimiz hastalık tek tük vardı. Bugün ikinci gün, bir gecede arkadaşlar feci şekilde bağda bağ uyuzu hastalığı olmuş. Gerçekten bugün de zaten ben böyle bir şey olabileceğini bekliyordum. Ve ikinci günü bayramı mecburen bayram yapmaktansa kükürt atmak zorunda kaldık bağda. Şimdi bakın ben size göstereceğim. Şu anda kükürt uygulaması yapıyoruz. Ben kovam bitirdim de babam şey diyor. Yani babam sadece çalışmıyor, yanlış anlaşılmasın. Ben bir video çekmek için durdum. Normalde ben atıyordum da o kovasını bitirsin diye bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bu öyle bir hastalık ki arkadaşlar bakın. Şimdi size göstereyim. Şu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu hastalık sivil sivil oluyor. Yani arkadaşlar bir günde bağın %1'inde varsa ertesi gün 10 katı olabiliyor. Öyle bir pis bir şey. Yani bu mücadele de zor oluyor bağda. Direnç gelişince oluyor bu. Yani bazı şeylerde. Bizim bu bağda sürekli oluyor. Kabukların altında bu böcek larva bırakıyor. Şöyle de göstereyim bakın. Büyük ihtimalle yoktu bu. Bir gecede oldu. Bakın şöyle altında göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Ürün zaytını şunlar. Şöyle. Şimdi kükürt atıyoruz. Kükürt uygulaması yapıyoruz. Şöyle bakın marollarımızı da göstereyim size. Çok büyük gelişmiş marollar. Yağmur çok yağdı. Hala çamur bağı.
Çok güzel yağmur oldu bahar mevsiminde. Kışın kar pek görmedik ama bahar yağmuru çok iyi oldu. İnşallah yine yağmur var. Yarın bir gün hafta içi. Artık yağmurlar durduğu zaman bunların diplerini çapa yapacağım arkadaşlar. O zaman da inşallah sizlerle güzel videolar paylaşırım. Şimdi kuru kükürt bu yaptığımız. Bugün veya yarın yağmur yağabilir ama yine de koruyacağını düşünüyorum. Atmasaydık daha kötü olabilirdi. Bugün bir etki, bugün yağmazsa etkisini gösterir, durdurur. Ama yağmurdan sonra bir de sulu kükürt ve zehir, lambda klorotrolin veya deltametrin ikisinden birini sulu kükürtle karıştırarak yapacağım. Buralar kuru kükürt uygulanmış hali. Yani savurarak gidiyoruz. Üstlerinden ya da elimizle böyle şey derek. Arkadaşlar yani bu çok önemli bu safhada, bağda. Yani bunu atmazsak bağ yarın daha kötü halde bulabiliriz. Onun için mecbur atıyoruz. Atmak zorundayız. Şu filizleri de alıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bunları almazsak bağda zayıflama oluyor arkadaşlar. Filizler aranırsa daha gür oluyor. Üst dallar daha güçlü, kuvvetli oluyor. Bakın şunlar alttan bitmiş. Bunları alın arkadaşlar. Şöyle bakın. Gerçi yanda herhalde de. Yani 1, 3 ona da alalım. Bakın arkadaşlar. 1, şöyle 1, 2, 3, 4. Gelecek yıla bunlar kalır. Veya bunların dibinden. Şu altta olanları hep alın arkadaşlar. Yani böyle alırsanız temiz olur bağınız. Birbirine girmemiş olur dallar. Hem de aşağıya doğru uzayacak bu dalları almış olursunuz. Şekilsiz oluyor arkadaşlar. Alttan doğan dallar hep şekilsiz oluyor. O da iyi olmuyor yani. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada o kadar doğmuş ki. Yani çok aşırı doğmuş. Şöyle bir aradakileri bir temizlemek lazım arkadaşlar. Yani şöyle bir alttan alanları, doğanları almak lazım. Şunu da alınabilir ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani burada biraz şey oldu ama şunu da alabilirim arkadaşlar. Bunu da alayım. Biraz eksiltmiş olduk. Yoksa zayıflıyor arkadaşlar tevekler. Ve gitgide kurumaya doğru dönüyor. Bakın burada da şu arada bir tane olması lazım. Yok. Onun için olsa iyi olurdu. Güzel, düzgün olurdu ama yok. Yapacak bir şey yok ona da. Şu alttakileri yine alalım.
Şöyle yanda kalsın yine. Şu alttakileri alalım arkadaşlar. Yani buralarda bakın arkadaşlar, üzümler doğmuş. Göstereyim size. Şunlar üzüm arkadaşlar. Şu. Şu parmağımın ucundakiler üzüm. Bakın şu da üzüm. Görüyorsunuz herhalde. Bunlar üzüm. Daha da çok doğacak. Şöyle şöyle üzümler. İşte bunların daha iri taneli, daha iri salkımlı olmasını istiyorsanız mecburen şu alttaki filizleri almak zorundasınız. Ve kolun altındakiler de aynı şekilde ki güçlü kuvvetli olsun bağ, verimi yüksek olsun. Mesela şunu da bakın arkadaşlar, şunun şöyle ucunda üzüm var ama buna acımayacağım, alacağım. Daha iyi olsun diye. Şurada da var mesela. Bunları tek tek dolaşmak gerekiyor aslında arkadaşlar. Bakın. Gayet güzel. Bağın açımı güzel arkadaşlar. Buraya bir amonyum sülfat atmayı düşünüyorum. %21'lik Mayıs ayı gibi. İnşallah ondan sonra inşallah güzel bir verim alırız. Hastalık falanı yapmazsak, bağları hasta olmazsa şöyle alalım. Evet. Evet arkadaşlar, bağımızın son durumu bu. Kükürt attık. İnşallah attığımız bu kükürt işe yarar. Hastalığı durdurur. Tabii bu önümüzdeki yağmurlardan sonra bir de dediğim az önceki ilaçlardan atacağım. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.